Yusuf Selim'le beraber kaydıraktan kayacağız.
Evet. Tuttum mu dedi?
Hadi gel. Oo.
Yok.
Eyvah.
Bak.
Dur yavaş dur. Bırak beni. Evet gel. Yavaşça gel. Evet.
Evet.
Yavaşça böyle kayalım.
Neden yavaşlayayım?
Yusuf Selim.
Buradayım. Merhaba.
Bu park eğlenceli mi Yusuf Selim?
Ayağındayım.
Babanla oynamak güzel mi?
Güzel.
Evet.
Dayayım mı?
Bu kaydırak senin en sevdiğin kaydırağın mı?
Hı hı. Ben sevdim tatlıyım.
Yeşil sarı renkli.
<coughs> Ben biraz attım çocuklar.
Aa, biraz hastaymış çocuklar. Ben de biraz hastayım aslında, biliyor musun?
Biliyoruz. Bir de ineyim ada.
Aşağı yavaş yavaş inelim o zaman. Ay!
Yedim baba. Hadi sen de daha baba. Hayır birazcık daha da.
Koş. Hadi bir daha.
<laughs> Evet. Anne ben ondan.
Bu sefer önce sen.
Evet.
Yusuf Selim çok seviyor kaydırağını.
Evet. Evet çocuklar biraz attım be.
Biraz hastaymış çocuklar. Kusuruna bakmayın Yusuf Selim'in. <laughs>
<laughs> Hadi.
Beni bekle.
Bekliyorum.
İşte geldim.
<laughs>
Dur yavaş dur. Birazcık daha sohbet edelim. Yusuf Selim. Sen kaydırakta böyle yatmayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Arkadaşların gelince tren mi yapıyorsunuz?
Evet. Hadi daha baba.
Dur bekle. Ama beraber böyle kayarsak önden sen gitmiş oluyorsun.
Gördün
Tutalım o zaman.
Tuttum.
Yavaşça kayalım. Ama ben böyle kayamam ki.
Tut.
Yusuf Selim.
Tut.
Yusuf Selim. Yusuf Selim. Eyvah.
Yavaş. Yavaş yapıyorum.
Yusuf Selim. Beni bırak sen kay. Çok kötü bir durumdayım. Bırak beni.
Baba.
Geliyorum.
Kay.
Eyvah. Eyvah.
Ah! Koş. Zor kurtulduk.
Evet.
Hadi bir daha.
Çok eğlenceli baba.
Evet oğlum.
Göz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oy, oynadım. Yok dedim.
Bu sefer önce ben.
Bekledim. Evet. Hadi sen önden.
Önden babalar mı? O zaman önden ben gidiyorum.
Önden de ben.
Dur bekle. <laughs> Yusuf Selim.
Ne?
Ne yapıyorsun burada?
İyiyim. Hadi diyordum baba.
Yavaş yavaş gel. Beraber inelim.
Elimi tut.
Tuttum elini. Yavaş. Gel sırtını yanaştır.
Tutayım, tutardık böyle.
Evet böyle düşmeyiz ya. Çok güzel oldu bence.
İşte.
El salla. Hadi gidiyoruz.
Basmadan baba. Benim ayaklarım öyle.
Bir daha mı yoksa?
Hı hı. Hadi baba ondan.
Babalar önden mi? O zaman ilk ben çıkayım.
Baba bek.
Dikkatli ol. Güzel güzel çık.
Düş, düşsem ben.
Sen kocaman bir aslansın. Aslanlar düşmez. Sıkı tutun.
Tudundun. Yok.
Aferin sana oğlum.
Hadi baba yanından.
Babalar öndense ben gidiyorum.
Ben de.
Eyvah ters bindim. Gel gel bir şey olmaz gel. Eyvah.
Tuttum.
Yusuf Selim gidiyoruz. Yusuf Selim gidiyoruz.
Evet.
<laughs> Dikkat.
Durdurdum.
Tamam dikkatli ol şimdi. Seni kurtaracağım. Şöyle git.
Durdurdum.
Gel. <laughs> Hadi.
Geliyorum.
Dur bekle. Bekle. Yusuf Selim. Hadi gel. Hoppa çıktık.
Tuttum.
Çabuk gel o zaman. Su tarafına gel çabuk.
Al bakalım.
Ben oturdum nereye?
Evet, bismillah.
Ee, mesela
Evet, su molası da verdik. Hadi Yusuf Selim. Gel buradan çıkalım bir kere de. Hadi.
baba yanından.
Babalar öndense o zaman böyle çıkacağız.
Baba her zaman baba yanından.
Her zaman babalar öndenmiş. Duydunuz mu?
Evet doğdum.
Eyvah. Bekle beni. Yusuf Selim, bir ses duydum yukarıdan. Evet, bir ses geliyor. Kayıyorlar. Çabuk çık, çabuk çık, çabuk çık.
Ya tuttum.
Ah, ah, zor tuttuk.
Sen de ben.
Tersten çıkamadık Yusuf Selim.
Evet.
Bu sefer ne yapmayı düşünüyorsun? Gel buradan.
Oradan tutmaya.
Gel. Kardeşin altında durma. Ne yapacağız anlat bakayım.
Oradan tutmak ve kardeş.
Buraya bakarak söyle.
Oradan tutmak ve oradan buraya taş. Dude, dude, dude,
Yine düşeceğiz. Hadi kim çıkıyor?
sen.
Tamam.
Babaya yönden.
Duydunuz çocuklar, babalar önden. Yusuf Selim hadi gel.
Yine mi ben?
Her zaman sen, babadan sonra.
Babamın, babamın neden sonra vardı?
Hadi çık, çabuk çık. Hadi gel, bu sefer farklı bir şey yapacağız.
Kedi.
Sarı kaydıraktan kayacağız.
Ama sen?
Ben de geleceğim.
Bekliyorum seni. Bekledim baba.
Ama bu çok küçükmüş. O zaman gel beraber.
<laughs>
Sarıldın mı?
Sayamadım.
Sarıl.
Sayamadım.
Hadi gel. Gel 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 gel.
<laughs>
Hoppa!
İyi bak. Ben kalktım.
Hadi artık arkadaşlara bay bay yapalım, kapatalım.
Bye bye.
Güzel bay bay yap bakayım.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Çocuklar görüşürüz.
Çocuklar duyuyoruz. Sen de der baba.
Hadi geliyorum.